Öncelikle Başkan Donald Trump 80 milyondan fazla Twitter takipçisi olan bir lider. İşte o da bu yüzden hemen hemen bütün açıklamalarını, kararlarını Twitter üzerinden duyuruyor. Bu kez yine senin de söylediğin gibi Twitter mesajlarıyla gündemde. Bu kez Başkan Donald Trump'ın Twitter gündeminde posta yoluyla oy kullanma vardı. Bu konuda iki tane tweet paylaşmıştı. Neler de söylemişti? Posta yoluyla oy kullanmak büyük bir ölçüde hileli olacaktır. Başka türlü olamaz dedi. Posta kutuları çalınacak, oy pusulalarında sahtecilik yapılacak dedi. Yasa dışı çoğaltılarak sahte imza atılacak dedi. Kaliforniya valisine bir atıfta bulundu. Kaliforniya valisi eyaletteki milyonlarca kişiye kim olduğunu ya da nereden geldiğini bilmeden oy pusulaları gönderiyor dedi. Bu arada profesyonellerin daha önce hiç oy kullanmayı düşünmeyen kişilere nasıl ve kime oy vereceklerini öğreteceklerini söyledi. Seçim şikeli olacak, katiyen olmaz diye iki tweet paylaştı. Peki Twitter ne yaptı bunun üzerine? Öncelikle bu mesajların altına teyit uyarısı koydu. Posta yoluyla oy kullanmayla ilgili gerçeklere ulaşın diye bir mesaj iletti burada ve burayı tıklayanlar da posta yoluyla oy kullanmayla ilgili haberlere, bilgilere ulaşabildiler buradan. Twitter'dan yapılan açıklamada ilk kez bir ülke liderine, bir devlet başkanına bu tür bir uyarı geldiği belirtildi. Tabii Başkan Donald Trump'ın buna tepkisi oldukça sert oldu. Senin de söylediğin gibi Cumhuriyetçilerin sosyal medyanın kendilerinin sesini susturduğunu hissettiklerini söyledi ve ben başkan olarak buna izin vermem diyerek de devam etti. Kısacası Twitter Başkan Donald Trump'ın mesajlarına haber doğrulama uyarısı koymuş oldu. Bu gerçekten sadece Amerika için değil tüm dünya için önemli bir gelişme diyebiliriz. Bu arada sosyal medya için yeni düzenlemeler getireceğini söylemişti daha önceki paylaşımlarında. İşte bugün bu mesajlarının, daha doğrusu tehditlerinin dozunu artırdı. Sosyal medyaya yeni düzenlemeler getirilebileceğini, hatta kapatılabileceğini söyledi. Bu da tabii büyük yankı yarattı Başkan Donald Trump'ın bu açıklaması. Ve 2016'da seçime hile karıştırmayı denediler, başaramadılar. Bu kez daha geliştirilmiş yollarla bunu yapmaya çalışıyorlar. Ben buna izin vermeyeceğim dedi ama dediğimiz gibi yalnızca yeni düzenlemeler değil, kapatabileceğini söylemesi tüm dünyada büyük yankı yarattı diyebiliriz. Başkan Donald Trump'ın gündemindeki bir diğer konu da G7 zirvesiydi. Hatırlanacaktır, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında 3 kez koronavirüsü salgınından sonra telekonferans yoluyla liderler buluşmuşlardı. Ve dönem başkanı Amerika, dolayısıyla da Haziran ayı sonunda G7 zirvesinin önce Amerika'da yapılması planlanmıştı. Hatta bu konuda oldukça Yine yankı uyandıran açıklamaları olmuştu Başkan Donald Trump'ın. Florida'da kendine ait golf tesisi, Doral golf tesislerinde yapmayı planlamıştı ve bu özellikle demokratlardan büyük tepki çekmiş. Daha sonra Başkan Donald Trump geri adım atmıştı. İşte koronavirüsü salgınından sonra bu kez bunun video konferans yoluyla olmasına karar verilmişti. Ancak dün Beyaz Saray sözcüsünün yaptığı açıklamaya göre Başkan Donald Trump Haziran ayı sonunda söz konusu zirveyi burada Beyaz Saray'da yapmayı planlıyor. Sözcüye göre liderler, G7 liderleri de Başkan Donald Trump'la aynı fikirde. Dolayısıyla önümüzdeki ay burada bir G7 zirvesine tanıklık edebiliriz ama tabii liderlerden gelecek açıklamaları da beklemek lazım bu konuda. Tabii bu arada testler de yine Başkan Donald Trump'ın öncelikli gündem maddelerinden biri. Bu sabah paylaştığı yine Twitter mesajında bugün itibariyle Amerika genelinde yapılan test sayısının 15 milyonu geçtiğini söyledi. Donald Trump daha önce de nüfusun 325 milyondan fazla olduğunu, dolayısıyla tüm Amerikalılara yapılamayacağını ancak bu konuda dünyada bir numara olduklarını söylemişti. İşte bugün bunun altını bir kez daha çizdi. Dünyadaki tüm ülkelerden açık ara öndeyiz dedi ve bunu da aslında ekonominin yeniden başlaması, artık hayata normale dönüşün bir gerekçesi olarak gösterdi ve artık ekonominin yeniden açılması daha güvenli ifadesini kullandı. Dolayısıyla şu anda Başkan Donald Trump'ın gündeminde hem Twitter'la yaşadığı bu gerginlik var hem de posta yoluyla oy kullanmanın yanı sıra yapılan testlerde yine öncelikli gündem maddelerinden biri Başkan Donald Trump'ın.